Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Combat X X X. Bugün sizlerle kendimi tanıtacağım. Benim adım Combat X X X. Ben on dört yaşındayım. Yukarı linkten de biliyorsunuz, ıı, açıklama yazdım oraya. Oraya az şey yazdım. Burası ıı, Arnavutluk. Arnavutluk. Iı, sizlerle beraber yeni videolar. Bu ilk videom, yeni videolar gelecek. Ama haftada haftada bir kere ya da bütün hafta gelecek video arkadaşlar. Şu anda abonem yok ama illaki üç abone olacağım. Sonra dört, sonra beş, sonra altı, yedi, sekiz, yirmi abone olasıya kadar bir sene lazım benim için, çünkü hiçbir arkadaşım yok. Çünkü benim suratım yanık. Safi şuna var. Gözlerim var. <clears throat> Evet. Böyle kendimi tanıttım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kaç like gelecek bakalım ve kaç dislike gelecek bakalım. Um, suratım yanık değil aslında ama maske takıyorum. Um, daha korkutucu olayım diye, çünkü resmim öyle. O yüzden evet. Kendimi tanıttığım için çok mutluyum size. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmezseniz de başka çare yok. Yeni güzel videolar gelecek. Umarım. O zaman hadi görüşürüz. Ben de bir kapanış ekledim. Böyle olsun. Böyle bir kapanışım var. Hadi o zaman görüşürüz.